Ankara'da meşhur köfteci Deniz, deprem bölgelerinde ekmek arası köfte dağıttı. Merkez üstü Kahramanmaraş'ta 7.7-7.6 şiddetinde meydana gelen depremde mağdur olan 10 ilimize Ankara'dan deprem bölgelerine binlerce yardım kuruluşları seferber oldu. Yardım kuruluşları ve sivil toplum kuruluşları arasında özel sektörlerde deprem bölgelerine giderek depremzadelere gerekli desteği gösteriyor. Ankara'da yıllarca birçok yardım kuruluşlarına destek vererek isminden bahsettiren Deniz Köfteci, deprem bölgelerine giderek ekmek arası köfte ayran dağıtarak depremzedelere yardımcı oluyor. Ankara'da meşhur köfteci Deniz, depremin ikinci gününden itibaren deprem bölgelerinde yaklaşık 20 çalışanı ile depremzedelere hizmet vererek Ankaralılar tarafında takdir kazandı. Meşhur köfteci Deniz, günlük yaklaşık 5000 ekmek arası köfte dağıtarak desteklerini sürdürmeye devam ediyor.